Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Norev'in üretmiş olduğu Volkswagen Golf G T I modelini paylaşmaya karar verdim. Modelin kapıları, ön kaputu ve bagajı açılmakta olup gövdesi metalden üretilmiş. Modelin dışına baktığımızda on yedi inç G T I jantlarını görmekteyiz. Bijon detaylandırmaları yapılmış ve jant göbeklerinde Volkswagen amblemleri yer almakta. Kırmızı renkli fren kaliper kapakları ve gri renge boyanmış fren diskleri modelin ön takımına eklenmiş. Ön tampon altındaki sis farlarının ve tampon ızgarasının da orijinaline uygun şekilde yapıldığını görmekteyiz. Tampon üstüne plakalık yerleştirildikten sonra ön plaka modele eklenmiş. Hemen üst tarafında Volkswagen Panjur armasını ve kırmızı şeritli G T I panjuruna yer verilmiş. Golf altı farlarının da orijinaline uygun şekilde detaylı olarak yapıldığını görmekteyiz. Motor kaputunun altında bin dokuz yüz seksen dört santimetre küp hacime sahip ve iki yüz on beygir güç üreten G T I motoru bizleri karşılamakta. Motor detaylandırmaları bu şekilde yapılmış. Kaputun iç kısmına bakacak olursak maalesef herhangi bir detaylandırma yapılmamış. Modelin yan tarafına geçtiğimizde kapılara sabitlenmiş yan aynaları ve aynaların üstündeki yan sinyalleri görmekteyiz. İç tarafta kapı döşemeleri orijinaline uygun şekilde yapılmış ve kapı açma kolu gri renge boyanmış. Ön göğüs kısmında yine aynı şekilde orijinaline uygun olarak yapılmış ve gri renkle detaylandırıldığını görmekteyiz. Hız göstergesine, devir göstergesine ve vites üstüne dekaller uygulanarak daha gerçekçi bir görüntü sağlanmış. Ayrıca üç kollu direksiyon üstüne Volkswagen amblemi dekal kullanılarak yapılmış durumda. Gaz ve fren pedalları gri renge boyanmış. Ayak koyma tablası da kabartmalı şekilde yapılmış. Orta konsolda teyp ve klima kontrol ünitelerinin de detaylı olarak yapıldığını görmekteyiz. Koltuklar tek renge boyanmış. Koltuk başlıklarına kabartmalı şekilde G T I yazıları eklenmiş ancak düz siyah renk bırakılmış. Orta tarafta kol dayamaya yer verilmiş. Hemen yan tarafında emniyet kemeri mekanizmaları yer almakta ve kırmızı renkle detaylandırılmış. Bagaj dahil olmak üzere modelin iç kısmında herhangi bir halı kaplama maalesef kullanılmamış. Tavan döşemesine baktığımızda Güneşliklerin ve el tutma aparatlarının kabartmalı şekilde yapıldığını görmekteyiz. Yine aynı şekilde tavan lambalarının da kabartmalı olarak uygulandığını görmekteyiz. Ancak herhangi bir dekal ya da boya ile detaylandırılma yapılmamış. Fabrika verilerine göre asgari bagaj hacminin üç yüz elli litre olduğu belirtilmekte. Azami bagaj hacmi ise bin üç yüz beş litre olarak belirtilmiş. Bu modelde tabii on sekiz kat küçültülmüş halini görmekteyiz. Biraz önce belirttiğim gibi bagaj içerisine herhangi bir halı döşemesi uygulanmamış. Bagaj kapağı üzerinde arka stopların devamı yer almakta. Sol tarafta G T I logosu eklenmiş. Orta kısmına bakacak olursak Volkswagen amblemini görmekteyiz. Hemen üst tarafında cam sileceği yer almakta. Arka cam üstüne rezistans detayları da eklenmiş durumda. Cam üstü tavan rüzgarlığının üstüne stop lambası yerleştirilmiş. Arka tampon üstünde plakalık ve plaka yer almakta. Arka tarafta difüzör üstünde çift çıkış egzozlara yer verilmiş. Egzozların iç kısımları siyah renge boyanmış ve daha gerçekçi bir görüntü sağlanmış. Arka tamponun yan kısımlarına kırmızı renkli reflektörler eklenmiş. Modelin alt tarafına bakacak olursak egzoz borularının ve ön alt takımının farklı renklere boyanarak detaylandırıldığını görüyoruz. Ayrıca Norev firması tarafından üretildiği ve modelin Volkswagen Golf G T I modeli olduğu kabartmalı şekilde belirtilmiş. Bu ve benzeri videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup yorum ve beğeni atarak kanalıma destek verebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.